Serdar öğretmen sosyal bilgiler sınavında çoktan seçmeli, doğru yanlış ve klasik olmak üzere üç çeşit soru sormuştur. Serdar öğretmenin sorduğu sorularla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Serdar öğretmen sınavda on iki tane çoktan seçmeli soru sorduğuna göre kaç klasik soru sormuştur? Bunları kısaltacağım için ben bu çoktan seçmelilere Ç, doğru yanlışlara D'ye, klasiklere de K diyeyim. Bu şekilde oran kuralım. İlk cümlemizde ne diyor? Sınavdaki çoktan seçmelinin doğru yanlışa oranı. O zaman çoktan seçmeliye Ç demiştik. Bölü doğru yanlış ne eşitmiş? Oran olarak iki bölü üçe. İkinci olarak klasik bölü doğru yanlış. Bakın ilk söylenen üstte yazılıyordu. bir bölü ikiymiş. Tamam. Sonra bize sorunun gidişinde de on iki tane çoktan seçmeli olduğunu söylemiş. O zaman ben birinci oranında çoktan seçmelinin karşılığı iki olan yere on iki bölü x yazacağım. Yani çoktan seçmeli on iki ise doğru yanlışı bulacağız. Yine oran kuruyorduk. ikiden on ikiye ne yapmış oran olarak? altı kat arttırdığı için ben de doğru yanlışta da altı kat arttıracağım. üç kere altıdan birinci durumda doğru yanlış sayısını ne bulacağım? on sekiz. Doğru yanlış sayısı on sekiz ise ikinci oranda da mecburen kaça denk gelecek? on sekize denk gelecek. O zaman burası on sekiz ise buradan da klasik soru adetini aynı mantıkla bulacağız. Hemen orana baktığımızda cevabı buluyoruz zaten. Bakın ikiden on sekize kaç kat oran artmış? dokuz kat. O zaman biz de dokuz kat arttıracağız. bir kere dokuzdan x'i dokuz bulacağız. Yani klasik soru sayısı dokuz olacak. Cevap C şıkkı. Feride Hanım oğluna kalem seti alacaktır. Avantajlı alışveriş yapmak için dört farklı kırtasiyeden fiyat araştırması yapan Feride Hanım aşağıdaki listeyi hazırlıyor. Feride Hanım hazırladığı listede kalemin tane fiyatının en ucuz olduğu kırtasiyeyi seçecektir. Buna göre hangisini seçmelidir? O zaman hepsinin tek tek oranlarını bulacağız. Bir adetini bulacağız. A- Akademi kırtasiyesinde onlu kalem yüz, yüz yirmi iki buçukmuş. O zaman kalem sayısı bölü fiyat yaparsanız yüz yirmi iki buçuk ya da tam tersi de yapabiliriz. Tam tersi yaparsak bizim işimize daha iyi gelecek ama oranda hiçbir fark yoktur. Ama bölmek açısından daha kolay olsun diye fiyat bölü adet yapacağız. Buradan yüz yirmi iki virgül beşi ona böldüğünüzde bir adetin fiyatını bulabilirsiniz. Ya da dersiniz ki yüz yirmi iki buçuğu on adetse bir tanesi kaç adettir dersiniz. Yine aynı bölme işlemi yaptığınızda cevabı bulabilirsiniz. O da ne yapar? on iki virgül yirmi beş yapar. Mehtap Kırtasiye'nde yine fiyat bölü yüz seksen T L'ye on beş adetse bir tanesi ne kadardır dersiniz. Burada da yüz sekseni on beşe bölersiniz. yüz seksen de o da on iki yapar. Bu da on iki T L'ye gelir bir adetin fiyatı. Burak Kırtasiye'de aynı mantıkla yüz yirmi T L'ye sekiz ise bir tanesi kaça denk gelir? yüz yirmiyi sekize böleriz. on ikide sekiz bir kere var. Kalır dört kırk. Bu da on beş T L'ye gelir. Bu biraz pahalıya gelmiş.
Fikir Kırtasiye'de yine yüz altmış T L'ye on altı tane geliyorsa bir tane kaçtır dersiniz. yüz altmışı on altıya bölünce bu sefer de on altıda on, on altı altı bir kere var. Yani on çıkar. on T L. Bize en ucuz olanı soruyor. Buradan baktığımızda ne oluyor? on lira olan Fikir Kırtasiye daha ucuz oluyor. Cevap B şıkkı. Aşağıdaki tabloda beş ağaç için bitki koruma ve ilaçlamada kullanılan etkili maddelerin ağaç sayılarına göre oranları milimetre cinsinden, mililitre cinsinden verilmiştir. Tablodaki oranları bilen ilaç firmasının elemanının bir ağaç için hazırlayacağı karışımda tabloda verilen dört etkili maddenin toplamı kaç mililitredir? Bakın beş ağaç için verilen ölçüler buradaysa siz bir ağaç için olanı nasıl bulursunuz? Buradaki değeri beşe bölersiniz. Yani oran bir bölü beştir. O zaman üç buçuğu maviyle göstereyim. üç buçuk değerini beşe bölerseniz sıfır virgül yedi mililitre yapar. altı virgül beşi beşe bölerseniz altmış beşi beşe bölüyormuş gibi düşünün. on üç yani bir virgül üç yapar. beş buçuğu yani elli beşi beşe bölüyormuş gibi yaparsak on bir yapar. Yani bir virgül bir. kırk beşi beşe bölüyormuş gibi yaparsanız dört virgül beş olduğu için dokuz yapar. O da sıfır virgül dokuz. Bize bunların toplamını soruyor. Yani sıfır virgül yedi artı bir virgül üç artı bir virgül bir artı sıfır virgül dokuzu topla diyor. sıfır virgül yedi ile bir nokta üç iki yapar. bir virgül bir ile sıfır virgül dokuz da iki yapar. iki artı iki de dört yapar. Cevabımız A şıkkı. Aşağıda üzerinde miktarları ve fiyatları yazılı olan kakao paketleri verilmiştir. K L M N paketleri bir gram birim fiyatına göre az pahalı, orta pahalı ve pahalı ve çok pahalı olarak sınıflandırılacaktır. Buna göre K L M N paketlerinin hangi sınıfa ait oldukları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Yani bize fiyat sıralaması yapmamızı istiyor kısaca. bir gram cinsinden bulacağımız için biz verilen fiyatları gramlara bölerek oranı bulacağız. Yani bir gramın değerini bulacağız. K için on sekiz litre lirayı on grama böldüğümüzde bir gram bulmuş olacağız. Buradan da bu bölme işlemini yaptığımızda bir virgül sekiz bulacağız. Aynı işlemi kakao için yaptığımızda otuz T L'yi yirmi beşe bölmemiz gerekecek. M için elli bir T L'yi otuza bölmemiz gerekecek. N için de yirmi sekiz T L'yi elliye bölmemiz gerekecek. Buradan işlemleri yaptığımızda K kolaydı. Onu hemen yaptık zaten, bir virgül sekiz çıktı. Böyle L yazacağım, M yazacağım ve N yapacağım. Bu işlemleri aşağıda yaptı, yapalım. L için bakın otuz bölü yirmi beş diyor. O zaman otuzu yirmi beşe böleceğiz. otuzda yirmi beş bir kere var. bir kere yirmi beş yirmi beş. Çıkarınca beş çıkacak. Bir sıfır koy, bir virgül koy. sıfır koymayacağız. Sıfıra gerek yok. Bir virgül koy. ellide yirmi beş iki kere var. iki yirmi beş elli. Buradaki bölme işlemi bitecek. Yani L kaç çıkacak? bir virgül iki. Birim fiyatı.
Kakao için yani M için elli biri otuza böleceğiz. elli birde otuz bir kere var. bir kere otuz otuz. Çıkarınca yirmi bir. yirmi birde otuz yok. Bir sıfır koy, bir virgül koy. iki yüz onda otuz yedi kere var. yedi kere otuz iki yüz on. Bu da burada bitti. Bu da bir virgül yedi çıkacak. N ise yirmi sekiz bölü elli yaparak bulacağız. yirmi sekizde elli yok. Bir sıfır koy, bir sıfır koy, virgül koy. iki yüz seksende elli beş kere var. beş kere elli iki yüz elli. Çıkardık otuz. otuzda yok. Bir sıfır koy. üç yüzde altı kere var. Bu da sıfır virgül elli altı çıktı. Artık sıralama yaparsak en pahalı olan hangisi? Bakın K. K en pahalı olacak. O zaman şöyle yapalım. Çok pahalı olan K. Sonra M. Orta pahalı olan bir nokta iki ile L. En ucuzu da sıfır nokta elli altı ile N olacak. N, L, M, K arayacağım. Buradan da baktığınızda C şıkkında N, L, M, K'yı görebilirsiniz. Cevabımız C. Turşu yapılırken tavsiye edilen oran bir litre içme suyuna iki çay bardağı sirke ve iki buçuk yemek kaşığı tepeleme kaya tuzu konmasıdır. Nazlı Hanım yaptığı turşu için dört yüz yirmi gram kaya tuzu, Feyza Hanım yaptığı turşu için iki yüz on gram kaya tuzu kullanmıştır. Buna göre Nazlı, Feyza Hanım, Nazlı ve Feyza Hanım'ın yaptıkları turşu için toplam kaç mililitre sirke kullanmıştır? Bak, kaya tuzunu vermiş, sirke istiyor. O zaman biz oranı kime göre yapacağız? Kaya tuzu bölü, hatta şöyle yazayım daha iyi görün. Tuz bölü sirke oranını yapacağız. Tabii bunu yaparken önce bu oranı bulmak adına verilen değerlere bakacağız. Bir çay bardağı sirke yüzmüş. Oysa biz ne kadar kullanacağız? iki çay bardağı. O zaman iki kere yüzden sirkemiz ne olacak? iki yüz mililitre olacak. Tuz ise iki buçuk yemek kaşığı olacakmış. Bir kaşık kırk ikiymiş. kırk ikiyi iki buçukla çarpacağız. Bunu çarparken virgül yokmuş gibi çarpıyorduk. Yani kırk iki ile yirmi beşi çarpacağız. beş kere iki on, elde var bir, beş kere dört yirmi, yirmi bir. iki kere iki dört, iki kere dört sekiz. Toplayacağız sıfır, beş, on. bin elli. Bu iki buçuktaki virgülü iade ettiğimizde cevap yüz beş virgül sıfır gram yapacak. O da yüz beş yapacak. Yani buraya da yüz beş gram diyeceğim. Yani bu turşudaki tuz bölü sirke oranı kaç olacakmış? yüz beş bölü iki yüz olacakmış. Tamam, bu oranı bulduğumuza göre gelip Nazlı ve Feyza için ayrı ayrı hesap yapacağız. Nazlı için hesap yapalım. Oranımız ne olacakmış? yüz beşe iki yüz olacakmış. Verilen değere göre Nazlı ne kadar tuz kullanmış? dört yüz yirmi. O zaman tuz hangisi de üst taraf. Yani dört yüz yirmi bölü kaç olacak diyeceğiz. Buradan tabii hesap yaparken oranı kullanacağız. Kaç kat arttığına bakacağız. yüz beşten dört yüz yirmiye çarpı dört yapmış. O zaman ben de çarpı dört yapacağım. iki yüz kere dörtten Nazlı'nın toplam ne kadar kullandığını bulacağız. sekiz yüz mililitre sirke kullandığını bulacağız. Aynı işlemi bu sefer de kimdi? Feyza Hanım için yapacağız. Oran değişmiyor. yüz beş bölü iki yüz.
Feyza iki yüz on gram kullanmıştı. iki yüz on bölü kaçtır diyeceğiz. Yine oran bulacağız. Feyza'nın kaç katı yapmış? Çarpı iki yapmış. O zaman biz de buradan çarpı iki yapacağız. iki kere iki yüzden Feyza Hanım da dört yüz mililitre sirke kullanmış. Bize toplam oranı, toplamı soruyordu, sirke miktarını. O zaman sekiz yüz artı dört yüz yapacağız. O da bin iki yüz mililitre yapacak. Sorumuzun cevabı C şıkkı. Nüfus yoğunluğu birim alanda yaşayan kişi sayısı olarak ifade edilir ve nasıl hesaplandığından bahsetmiş. Buna göre bu ilçelerdeki bir kilometre kare başına düşen insan sayısının yukarıda verilen renklerle gösterimi hangisidir? Hemen K ile başlayalım. K'da ne yapacakmışız? Nüfus bölü yüz ölçümü yapacakmışız. O zaman kırk bin bölü iki yüz yapıyorum. Buradan iki sıfır, buradan iki sıfır gitti. Ne kaldı? dört yüz bölü iki. Bunu da bölersek iki yüz cevabına ulaşırız. Demek ki K iki yüz olacakmış. Buradan baktığımızda iki yüz hangi aralıkta? Buradaki yeşil aralıkta. Demek ki K yeşil olacakmış. Bakıyorum sadece C şıkkında K yeşil. Cevabımız C şıkkı hemen çıkıyor bile. İsterseniz bir kontrol edelim. L'yi de yapalım. L neymiş? yetmiş beş bin bölü yedi yüz elliymiş. Buradan bir sıfır bir sıfır götürdü. yetmiş beşte yedi. yetmiş beş bir kere var. ikide sıfırımız var. yüz çıktı. Buradan baktığımızda yüz hangi aralığa giriyor? O da yine sıfır ile beş yüz yani yeşil aralığına giriyor. Bakın C şıkkında L'ye de yeşil demiş zaten. M'ye de bakalım. Başlamışken hepsini yapalım. Bölü kırk yapıyorum. Buradan sıfır sıfır gitti. on ikiyi dörde bölü üç. Yanında da üç tane sıfır var. üç bin hangisi bakın? iki bin beş yüzün üzerinde yani kırmızı mı? Evet. M'de kırmızı çıktı. O da doğru. N'ye bakalım. yüz doksan beş. Bunu bölmek zor olacak. Hiç uğraşmayalım. Zaten cevabımızı ne bulmuştuk? Buradaki C şıkkı bulmuştuk. Mikroskop çok küçük canlıların mercekler yardımı ile büyütülmesine yarayan alettir. Aşağıda iki farklı merceği olan mikroskop ve merceklerin büyütme oranları gösterilmiş. Büyütme oranı mikroskoptaki görüntünün uzunluğunun gerçek uzunluğuna. Bak bu mercekteki uzunluk, bu da gerçek. Mercek bölü gerçek diyoruz. Erdem mikroskopun birinci merceği ile uzunluğu sıfır virgül iki olan karınca bacağını, Tuna mikroskopun ikinci merceği ile uzunluğu sıfır virgül sekiz olan sinek bacağını inceliyor. Verilere göre karınca bacağının görüntüsünün uzunluğu ile sinek bacağının görüntüsünün uzunluğu kaçtır diyor. Gerçek değil de gerçeği vermiş, mercekteki görüntüyü soruyor. Bakın milimetre olarak sorduğu için öncelikle bu değerleri milimetreye çevireceğim. sıfır virgül on iki santimetre on ile çarparsanız bir virgül iki milimetre yapar. sıfır virgül sıfır sekizde on ile çarparsanız sıfır virgül sekiz milimetre yapar. Orana geldiğimizde ise birinci mercekte oranımız ne? Görüntü bölü gerçek eşittir.
Kaç bölü gerçek kaçtı Erdem'inkinde? bir virgül ikidir diyeceğiz. Burada gerçekle şu an verilen değerle oran arasındaki ilişkiye bakacağız. Bakın buradan altıdan bir virgül iki'nin değerini bildiğimiz için aynı oranı buraya uygulayacağız. altıdan bir bölü ikiye ne yapmış sevgili gençler? Burada altıyı bölebilirsiniz ya da çarpabilirsiniz. Bölü beş yapmış. Siz de bini beşe bölerek aynı oranı uygulayacaksınız. bini beşe bölerseniz iki yüz yapar. Yani birinci durumda Erdem'in karınca bacağından alacağı görüntü iki yüz milimetre olacakmış. Benzer bir işlemi aynısını ikinci mercekte sinek bacağı için yapacağız. Oranımız bu sefer iki bin iki yüz görüntü, dört gerçek. Bize verilen değerde gerçek sıfır virgül sekiz, bize görüntüyü soruyor. Yine yukarıdaki gibi oran bulmaya çalışacağız. Bakın buradan dörtten sıfır virgül sekize gitmiş. Kaç kat küçültmüş ona bakacağız. Buradan dörtten sıfır virgül sekize bakarsanız yine beş kat küçülttüğünü göreceksiniz. Siz de iki bin iki yüzü beşe böleceksiniz. iki bin iki yüzü beşe bölersek yirmi ikide beş dört kere var. Kaldı iki, yine sıfır ekledik. yirmide beş yine dört kere var. En sondaki sıfır ekledik. Bu sefer ikinci mercekte Tuna'nın aldığı görüntüde dört yüz kırk milimetre yapacak. Bize ikisi arasındaki farkı soruyordu. O zaman dört yüz kırk milimetre eksi iki yüz milimetre yaparsak, mililitre deyip duruyorum. Milimetre yaparsak aradaki farkın iki yüz kırk olduğunu buluruz. Sorumuzun cevabı B şıkkı. iki bin on sekiz yılında bir okulda bulunan kız ve erkek öğrencilerin sayısının iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılında nakil gelen ve nakil giden öğrencilere göre değişimi aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. iki bin on sekiz yılındaki erkek kız oranını vermiş. iki bin yirmideki erkek kız oranını vermiş. Buna göre iki bin on sekizinde okul mezunu soruyor. Bakın burada iki bin on sekiz hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Tek bildiğimiz bir mevzu var. iki bin on sekiz yılında erkeklerin kıza ilk söylenen üstte erkeklerin kızlara oranı yedi bölü altıymış. altı bölü yediymiş. Dikkat et, düzeltelim. altı bölü yediymiş. Bunu bilmediğimden dolayı ben bunları sayıyı bilmiyorum. Sadece oranı bildiğimden dolayı bunlara bir katsayı tanımlıyorum. Erkekler altının katı bir sayı, kızlar yedinin bir katı olan sayı eşittir diyeceğim. Ondan sonra yıllara göre değişime bakacağım. iki bin on dokuz yılında şöyle bir tablo oluşturalım hatta erkekler ve kızlar diyeceğim. iki bin on dokuz yılında bakın iki yüz kız gelmiş, yirmisi gitmiş, yani yüz seksen artmış. Kızlar kaçtı? yedi K'ydı. yüz seksen artmış olacak. Erkekler altmış Burası değil. iki bin on dokuz olsun. Erkekler yüz doksan gelen, yetmiş giden, yani yüz yetmiş artmış. Erkekler altı K iken yüz yetmiş artmış. iki bin yirmi yılına geldiğimizde bu iki bin on dokuz sayılarına göre hareket edeceğiz. Kızlar altmış gelmiş, doksan gitmiş. Eksi otuza düşmüşler. Yani otuz kişi azalmışlar. yedi K artı yüz seksen değil artık yedi K artı yüz elli olmuşlar. Erkekler yetmiş gelmiş, doksan gitmiş, yirmi eksiye düşmüşler. O da altı K artı yüz elliye düşmüş. Şimdi iki bin yirmideki değerleri bulduğumuza göre ikinci oranımızı kurup eşitlik yapacağız. Diyordu ki iki bin yirmi yılı için erkeklerin kızlara oranı dokuz bölü on. Biz ne bulmuştuk erkek ve kız sayısını? iki bin yirmide erkekleri altı K artı yüz elli, kızları yedi K artı yüz elli bulmuştu. Aslında buradan direkt bulabilirsiniz ama işlem yapmamız gerekiyor. İçler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Burada diğer oran yöntemleri bulmak gerçekten çok zor. Soru biraz uzun. Çarpacağız. dokuz ile bundan sonrası denklem çözme. dokuz çarpı yedi K artı yüz elli, on çarpı altı K artı yüz elli yapacağız. Bunu da çarp, açıp çarpacağız. Sonra da denklem çözeceğiz. dokuz kere yedi altmış üç K, dokuz kere yüz elli bin üç yüz elli eşittir. on ile çarpmak kolay zaten. altmış K artı bin beş yüz yapacak. Buradan da bil-, bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. altmış K'yı buraya alacağım. bin üç yüz elliyi bu tarafa alacağım. Bak eşittir burada. Karıştırma. Bu işlemi yaptığımda şu tarafa yazayım. altmış üçün yanına altmış gelecek. Çıkardığımda üç K kalacak. bin üç yüz elliyi bin beş yüzün yanına eksi olarak alırsam çıkardığımda yüz elli yapacak. Buradan da yüz elliyi üçe bölen, bölünce K'yı elli bulacağız. Yani katsayımız kaçmış? elliymiş. Bu katsayı hangisi? Bak ta şu en başta belirlediğim katsayı. Bize neyi soruyor? iki bin on sekizdeki okul mevcudu. Yani kızlarla erkeklerin toplamı. iki bin on sekizde erkeklere ne demiştik? altı K. Kızlara ne demiştik? yedi K. Bunları toplarsak okul mevcudu on üç K olacak. Bize K'ya elli demişti zaten. Buradan da on üç çarpı elliden cevabı bulacağız. beş kere on üç altmış beş yapıyor. Cevap altı yüz elli çıkıyor. C şıkkı doğru cevap. Üniversitede ders geçme puanı öğrencilerin birinci, ikinci vizeleri ve final puanları aritmetik ortalaması, yani üç notun ortalamasıyla belirleniyormuş. Aşağıdaki tabloda üniversitedeki üç öğrenci sınav puanları verilmiş. Burada belli puanlar ve oranlar vermiş. Birinci ve ikincide oranlar var. Ona birazdan geleceğim. Üçüncü maddede dersin genel matematik dersi olup dönem sonu notu ortalaması altmış ve üzeri olanların sınıfı geçtiğinden bahsediyor. Yani biz bunların ortalamasını bulacağız. altmış üzeri olanlara artı koyacağız. Bize de kimlerin geçtiğini soruyor. O zaman hemen Pınar'la başlayabiliriz. Çünkü puanlarını zaten biliyoruz. Pınar diyorum.
Ne almış? Bakın yetmiş iki almış. Sonra kırk sekiz almış. Sonra da seksen almış. Bunları toplayıp üç sınav olduğu için üçe böleceğiz. Toplarsak yetmiş iki, ikiyi buraya ekle kırk sekize elli yapar. yetmiş elli, yüz elli, yüz yirmi, seksen ekle iki yüz yapar. Yani iki yüz bölü üç yapar. iki yüzü de üçe bölerseniz yirmide üç altı kere var. yirmi kalır altı kere var. Böyle devrederek gider. altı virgül altı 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 diye gider. Buradan baktığımızda Pınar'ın notu altmış altı virgül altı olduğu için neymiş? altmışın üzerinde, yani sınıfa geçti. Pınar sınıfını geçti diyoruz. Sonra oranlarımızı kuracağız ve diğer öğrencileri de bulacağız. İlk olarak Pınar'la oranı olan ne var? Bakın şurada Pınar ve Ayda var. O zaman ikinci adımımızda Ayda'nın puanını birlikte hesaplayalım. Nereden yapacağız dedik? Orandan. Oranda ilk söylenen üstte yazılır. Ona dikkat ederek yapalım. Ne diyor? Pınar'ın puanı Ayda'nın puanı. O zaman Pınar bölü Ayda eşittir beş bölü altıymış. Bulduğum değerlere geliyorum. altmış altı virgül altıdan işlem yaparsak çıkamayız işin içinden. Onun için ben iki yüz bölü üçten gitmek istiyorum. Pınar yerine iki yüz bölü üç ise Ayda, yani alttaki kaçtır diyeceğiz. Burada içler dışlar çarpımı yaparsanız işiniz çok uzar. Bundan dolayı kat bulmaya çalışacağım. Bakın beşten iki yüz bölü üç elde etmiş. üçü saymazsan beşten iki yüzü nasıl elde edersin? kırk. O zaman beşi ben kırk bölü paydasına üç yazarım. kırk bölü üç ile çarparsam iki yüz bölü üç olur değil mi? O zaman ben aynı oranı alttan da altıyı kırk bölü üç ile çarparak elde edebilirim. Buradan çarparsam altı kere kırk iki yüz kırk. Yani Ayda'yı iki yüz kırk bölü üç bulabiliriz. iki yüz kırk üçe bölü o da seksen yapar. Demek ki Ayda'nın puanı seksen. O zaman Ayda ne yapmış oldu? O da sınıfını geçmiş oldu. Yani şu an için Ayda ve Pınar geçmiş oldu. Zaten buradan şıklara baktığınızda cevabın D olduğunu görebilirsiniz. Ama biz yine de Ceylin'i de hesaplayalım. Ceylin üzülmesin. Ceylin diyorum. Bakın burada da yukarıdaki orandan bakacağız. Bakın Ayda ile Ceylin bu sefer. Yine ilk söylenen üstte. Bu sefer Ay, Ayda'yı üstte, Ceylin'i alta yazıyorum. Oran neymiş? üç bölü iki. Ayda'yı ne bulmuştuk? seksen. Ayda eşittir seksen diyorum. Ceylin'i bulacağız. Ceylin'i ekleyebiliriz. Burada içler dışlar çarpımı yapabilirsin. Çünkü katları birbirinden farklı gençler. Bakalım hemen. Ne yapacağız? üç x eşittir seksen kere iki yüz altmış. yüz altmışı ikiye bölersek yüz elliden dolayı bir defa ne yapar? Ee, beş kere vardır. Hatta direkt bölelim. on altıda üç beş kere var. Geriye kaldı on. onda üç üç kere var. Bakın elli üç virgül bir şey çıktı. Buradan da Ceylin'in sınıfı geçemediğini görebilirsiniz. Çünkü altmışı geçemiyor. Cevaba zaten D şıkkı demiştik.